E, epilepsi hastaları için de e, önerilir mi bu gıda takviyesi?
Evet. Beyni besleyici. Bizim e, bir tanıdığımız var. Oğlu Sara, epilepsi Sara aynı şeydir.
Sara hastalığı da vardır oldukça. Evet, evet hocam.
Şimdi bu vatandaşın on iki yaşında oğlu çok sık nöbet geçiriyor.
Hı hı.
Ve çeşit çeşit de ağır ilaçları var.
Evet.
Dedim ki bu ilaçlar
İlaçlara girmeden önce hocam şey yapalım. Neden epilepsi hastalığının sebepleri nelerdir? Kısaca onları konuşalım. Ondan sonra.
ya epilepsi hastalarının yani rahatsızlığın nedenleri bilinmiyor ama genellikle beyindeki hormon anormallikleri nedeniyle kişi mesela sinirsel olabilir, yaşamış olduğu olaylar olabilir.
Evet.
Bunu kesin olarak kestiremiyorlar çünkü her kişi de uzman doktorlar bile bilemiyor nedenini için. Araştırıyor, araştırıyor, araştırıyor. Yıllarca bilemiyoruz, bulamıyoruz, anlamıyoruz diyorlar. Beyine e, hormon anormallikleri, yeterince kan gitmemesi veya yaşamış olduğu olaylar vesaire vesaire birçok faktör rol oynuyor burada.
Evet.
Yani bir faktör değil, birçok sebep. E, tansiyon da burada rol oynayabilir. Mesela on iki yaşındaki oğlu çok sık nöbet geçiriyordu beyefendinin. Biz ona Ginkgo'dan elde edilen Ginkgo Forte,
Hı hı.
beyni besleyici, hormon düzenleyici, sarı kantaron Forte, sakinleştirici, teskin edici, iksir aloe vera jel, kolan, bakalım ne olacak dedik.
Evet.
altı hafta içerisinde çok büyük başarı elde ettik. Eskiden mesela haftada üç dört defa nöbet geçiren kişi üç dört haftaya çıktı. üç dört haftada bir nöbet geçirir hale geldi.
Evet.
Düzenli olarak kullandığı zaman kişi nöbet geçirme durumu ortadan yavaş yavaş kalkar.
Evet.
Yavaş yavaş zamanla.
Evet hocam.
Şimdi bir insanın beyninde <clears throat> şimdi araştırma yapmış ilim adamları da yeni doğan bir çocuğun beyninde yüz milyar hücre var. Nöron, sinir hücresi.
Hı hı.
yüz milyar hücre yüz katrilyon defa birbiriyle şebeke şeklinde, telefon şebekesi şeklinde bağlı.
Çarpış. Evet.
Dünyadaki bütün internet ağlarının incelediğiniz zaman yeni doğan bir çocuğun beynindeki bu ağdan daha zayıf. Yani bir yeni doğan bir bebeğin, çocuğun, bebeğin beynindeki nöronların birbiriyle bağlantısı dünyadaki bütün internet bağlarında on kat daha fazla.
Hı hı. Daha fazla. Evet hocam.
Bir insanın beyni Ee, sekiz yüz kilometre uzunluğunda dünyanın en büyük kütüphanesi Amerika'da sekiz yüz kilometre uzunluğunda yirmi dokuz milyon kitap var burada.
Evet.
Buradaki kitabın hepsinden daha çok bilgi, kapasite buraya kaydedecek kapasiteye sahip beyin.
Evet.
Şimdi çocuk yetişirken, büyürken
Evet. Bu hücreleri zamanla azalmaya başlıyor, değil mi?
La ilahe illallah Muhammed Resulullah, anne baba çocuğunu güzel eğitirse gelişiyor, daha mükemmel oluyor.
Evet.
Fakat hakaret ederse, döverse, küfrederse yavaş yavaş hücreler ölüyor.
Evet.
Şimdi ben mesela sokakta dün bir vatandaş baktım, bayan, çocuğu yani üç dört yaşındaki çocuğu büyük insan dövermiş gibi dövüyor.
Evet.
Ya o çocuğun beyni ne olacak? Dumura uğrayacak, büyümeyecek, gelişmeyecek.
Hı hı.
I Q'su yavaş yavaş yüz elli ise yüze doğru gidecek.
Zayıflayacak.
Böyle kötü muamele anneden, babadan, çevreden görmüş olduğu şiddet devam ederse beyni gelişmeyecek.
Hı hı.
Yani bebeklerin ve çocukların sıfır altı yaş grubu özellikle çok önemli. Beyinlerinin, zekasının gelişmesi için sürekli oynamak gerekir, ilgilenmek gerekir.
Evet.
Her sorduğu soruya cevap vermek gerekir. Parka götürmek gerekir. Parklarda özellikle bebeklerin kumda oynaması çok önemlidir. Hem beyin hem de bedenen gelişimini sağlar. Avrupa'da mesela mesela her mahallede hemen hemen dokuz on tane çocuk parkı, çocuk parklarında da özellikle kum havuzları var. Bebekler ve küçük çocuklar oynasın diye. Kumda oynamak çok çok önemlidir. Bu psikologların ve sosyologların, psikoterapistlerin e, şey çalışması sonucu geliştirilmiştir.
Hı hı.
Mükemmel. Yani kum havuzu çok önemli.
Evet hocam. Ee, kum havuzu.